Arkadaşlarımız büyük fedakarlık gösterdiler. Gece geç saatlere kadar burada çalıştılar. Burası yirmi günde bitti. Hastalara bakılmaya başlandı. elli dört yataklı bir hastane kısa bir süre hizmet edecek, sonra kaldırılıp götürülecek bir sahra hastanesi değil, bildiğimiz bir devlet hastanesi inşa edildi. elli dört yataklı ameliyathanesinden yoğun bakımına, kadın doğumundan çocuğa, diş polikliniğinden iç hastalıklarına kadar her e, departman var. Yılda da takriben iki yüz elli bin kişiye hizmet verecek bir kapasite söz konusu. Çünkü iki bin metrekarelik bir kapalı alan söz konusu. El birliğiyle güzel bir şey, e, ortaya çıktı. Bu millet devlet, e, birlikteliğinin, yerel yönetim birlikteliğinin bence çok güzel bir örneği oldu. Depremzede vatandaşlarımıza buradan başsağlığı diliyorum. Yaraların hızla sarılacağı konusunda tereddüt etmemelerini, morallerini yüksek tutmalarını, çok hızlı bir şekilde her şeyin normale döneceğini, asla bu bölgeyi terk etmemelerini, e, buradaki yaşamın yeniden hızlı bir şekilde ayağa kalkması için bu çok kritik bir unsur. Sonuna kadar asla onlardan ayrılmayacağız. Hep yanlarında olacağız. Onlar kendi ayakları üstünde durana kadar da, e, onlara yardım etmeye devam edeceğiz.